Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu videoda Steam üzerinden satın almış olduğumuz herhangi bir oyunu nasıl iade edebiliriz? Bunun şartları nelerdir? Ne tarz oyunları veya ne tarz paketleri iade edemeyiz? Bunlardan bahsedeceğiz. Hazırsanız videoya geçelim. Öncelikle Steam'i açtık. Üst bölümden yardım butonuna tıklıyoruz. Buradan Steam desteğe tıkladık. Açılan sayfada görüyorsunuz oyunlarımız var. Yalnız şunu başta belirtmem gerekiyor. İade işlemini yapabilmeniz için oyunu birkaç şartı var Steam'in. Diyor ki oyunu aldın, 2 saat ve üzerinde oynarsan bunu iade almam. Bir diğeri 14 gün kuralı. 14 gün içerisinde satın almış olduğunuz herhangi bir oyunu DLC'ler hariç, bunu unutmayın. Yani DLC dediğimiz ne? Paketler, ek paketler. Mesela bir atıyorum Age of Empires aldınız. Bunun ek paketleri var. O ek paketler DLC diye geçer. O DLC'leri aldığınız vakit bunları iade edemiyorsunuz. Ne kadar fiyatı olursa olsun. Onun dışında 14 gün kuralı dediğimizde biraz önce bahsettiğim gibi aldığınız oyunu 14 gün içerisinde iade edebiliyorsunuz. Yasal şartlar bu şekilde. Devam ediyoruz. Buradan geldik. Herhangi bir oyunu seçeceğiz. Şöyle yapalım. Eskiden almış olduğum bir oyunu iade etmeye çalışalım. Tekrardan geldim desteğe. Buradan mesela ben PES'i daha öncesinde almıştım Ekim ayında. Buna tıkladım. Bu bölümden umduğum gibi değil kısmına tıklıyoruz. Daha sonrasında gördüğünüz üzere iade talebinde bulunmak istiyorum'a tıklıyoruz. Burada iade yöntemini seçin diyor. Normalde bakın görüyorsunuz oynama süresi 195 saat. Ben bu süreyi geçtiğim için ve satın alındığı tarihte çok eski olduğu için 14 gün kuralını çok çok aştığı için ben bunu muhtemelen iade edemeyeceğim zaten. Ama size göstermek amaçlı. Geldim buraya, buradan iade yöntemini seçiyorsunuz. Steam cüzdanınıza mı iade edilsin, Mastercard'a mı? Ben mesela Steam cüzdanı iade etmek istiyorum dedim. Direkt olarak görüyorsunuz oynama süresi bu şekilde olduğu için bana uyarı veriyor. Ama ben yine de iade talebinde bulunmak istiyorum. İade nedeninizi seçeceksiniz. Mesela diyeyim ki eğlenceli değil. Ben bu oyunu aldım, hiç eğlenmedim arkadaşım. Notlar, eğlenmedim diyorum mesela. Talebi gönder dediğinizde görüyorsunuz size bir referans numarası veriyor. Zaten mail adresinize de direkt olarak gördüğünüz üzere iade talebiniz alındı şeklinde bir iade maili geldi. Bu iade maili sonrasında yapılan inceleme sonucunda size bir mail daha gelecek. İade talebiniz başarılı veya başarısız şeklinde. Bu gelen mail sonrasında Steam sizin aldığınız oyunun süresini vesaire bir incelemesini yapacak. Daha sonrasında iade talebinizle alakalı tekrardan bir mail gönderecek size. İadeniz kabul edildi veya edilmedi şeklinde. Bu muhtemelen benim çok süresi vesaire geçtiği için iade talebim onaylanmayacaktır. Ama eğer ki şartlarınız uyuyorsa iade talebiniz %99.19 kabul edilecektir. Onun haricinde bu ekrandan tekrardan iade talebini iptal edebilirsiniz. Edelim mesela. İptal edildi. Hepsi bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Steam'den iade işlemimiz de bu şekildeydi. Takıldığınız yerde alt bölüme yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Beğendiyseniz videoyu beğen butonu basmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.